Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Sıvıların kaldırma kuvvetinin konu anlatımlarını bitirdik. Sıra geldi sorularla konuyu pekiştirmeye. İki tane konu testi, bir tane de sıra sende testi çözeceğiz ve sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili herhangi bir probleminiz kalmayacak. Bu testlerden sonra gönül rahatlığıyla soru bankanıza geçebilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve arkadaşlar yüz elli birinci sayfayı kitabımızdan açalım ve sorularımıza bakalım. Düşey kesiti verilen özdeş kaplar içerisindeki X, Y, Z sıvılarına bırakılan K cismi şekillerdeki gibi dengelenmiştir. Buna göre sıvının cisme uyguladığı kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi canlar, yüzen ve askıda kalan cisimlere sıvı ağırlığı kadar kaldırma kuvveti uygular. Ama batan cisimlere sıvı ağırlığından daha az bir kaldırma kuvveti uygulamıştır ki cisim batmıştır. Yani ben birinci kaba soruyorum. Sen K cismini kaldırabildin mi? Cisim dibe batmadığına göre kaldırabilmiş. Demek ki K cisminin ağırlığı ne kadar olsun mesela? Ağırlığı aşağı doğru gösteriyoruz. Diyelim otuz olsun. K cisminin ağırlığı otuz ise bu da bunu kaldırabildiğine göre sıvının bu cisme uyguladığı kaldırma kuvveti otuza eşit olmalıdır. Çünkü bu cisim dengede, yukarı ya da aşağı gitmiyor. O zaman yukarı çekenler aşağı çekenler eşit olmalı. Yani kaldırma kuvveti otuz olmalı. İkinci kaba geldiğimde yine sıvının bu cismi kaldırabildiğini görüyorum. Demek ki aşağı doğru olan ağırlık yine aynı olduğu için yukarı doğru olan kaldırma kuvvetinin de ne olması gerekiyor? Sonuçta bu cisim de aşağı ya da yukarı gitmiyor. Yani dengede. O zaman aşağı otuz ise yukarıda otuz olması gerekiyor. Üçüncü sisteme baktığımda fark eden hiçbir şey yok. Çünkü K cismi kabın dibine oturmamış. Yani K'nın ağırlığı yine aşağı doğru otuz. O zaman K'ya etkeden kaldırma kuvveti kaç olmalı? Çünkü bu cisim burada böyle duruyor mu? Duruyor. Dengede mi? Dengede. O zaman yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit olmalı. Yani kaç olmalı? otuz olmalı. Gördüğünüz gibi kaldırma kuvvetleri birbirine eşit. Demek ki yüzen ve askıda kalan cisimlere ne kadar kaldırma kuvveti etki eder? Ağırlıkları kadar. Hepsinin ağırlığı aynı olduğu için hepsine etkeden kaldırma kuvveti aynı olmuş oluyor. Düşey kesiti verilen kapta bulunan sıvıya sıvı yüzeyinden bırakılan K L M cisimlerinin denge durumları şekildeki gibidir. Sıvının cisimlere uyguladığı bileşke sıvı basınç kuvvetleri eşit olduğuna göre arkadaşlar bakın bu tanıma dikkat edin. Bileşke basınç kuvveti demek arkadaşlar kaldırma kuvveti demektir. Kaldırma kuvvetinin formülünün ispatını yaparken size bundan bahsetmiştim. Dolayısıyla soru bize çaktırmadan kaldırma kuvvetleri eşit diyor. Kaldırma kuvveti nereye doğru gösterilir arkadaşlar? Yukarı doğru. O zaman hepsine yukarı doğru bir kaldırma kuvveti göstereceğim.
Ve bunlar eşitmiş. Yani diyelim buna yirmi yazıyorsam buna da yirmi yazmam gerekiyor. Buna da yirmi yazmam gerekiyor. Şimdi cisimler dengede mi? Dengede. O zaman K cismini aşağı doğru ne yazmam gerekiyor? Madem dengede, aşağı çeken yukarı çekene eşit olması lazım. Yani yirmi yazmam gerekiyor. Peki L cismine, o da dengede olduğu için ona da yirmi yazmam gerekiyor. M cismine ise arkadaşlar M cismi zemine temas ettiği için zemin tarafından ona bir tepki kuvveti uygulanır. Yani N, N diye bir tepki kuvveti, ona da mesela beş diyeceksin. Yani burada N'yi unutursan soru gider. Dolayısıyla yukarı çeken yirmi beş olduğu için aşağı çekene de yirmi beş diyeceksin. Ağırlıklar aşağı doğru gösterilenler, yani M'nin ağırlığı en büyük yirmi beş. K ve L'nin ağırlıkları da birbirine eşit. Dolayısıyla sorumuzun cevabı baktığımızda D şıkkı olduğunu görebiliyoruz. Birbirine karışabilen X, Y, Z sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiş. Buna göre Y sıvısı ile dolu kaba bırakılan bir bilye kap içerisinde askıda kaldığına göre diyor ki hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada bir kap olduğunu düşünelim. Bu kabın içerisinde Y sıvısı varmış. Şimdi ve bırakılan cisim de askıda kalıyormuş. Demek ki cismimiz şuralarda bir yerde böylece duruyor. Bunun bir anlamı var. Cisim askıda kalıyorsa cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir. Adam buraya Y sıvısı doldurduğunu söylediği için demek ki cismin öz kütlesi Y'nin öz kütlesine eşittir. Y'nin öz kütlesi şöyle, demek ki cismin öz kütlesiyle birbirine eşit. Yani ben buraya D cisim yazıyorum. Şimdi canlar bir kere kütle ve hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verir. Eğim ne demek? Karşı bölü komşu. Mesela şuraya alfa dedim. Bu açının eğimi nedir? Tanjant alfa demektir. Yani karşı bölü komşu. Şimdi karşıda ne var? Kütle var. Çünkü bu eksen kütle ekseni. Dolayısıyla ben burada kütle olduğunu bilirsem, komşuda da V olduğunu bilirsem tanjant alfa M bölü V'dir. M bölü V de bir öz kütle değeridir. Yani bu grafiklerin eğimi öz kütledir. Hangisinin eğimi en büyük? X'in. O zaman diyeceğiz ki biz gönül rahatlığıyla X'in öz kütlesi en büyük, sonra Y'nin öz kütlesi, sonra da Z'nin öz kütlesi diyebiliriz. Şimdi bunlara bir değer vermek gerekirse mesela X'in öz kütlesine üç D, Y'nin öz kütlesine iki D, Z'nin öz kütlesine de D diyebilirim. Diyor ki X ve Y karışımına bırakılırsa yüzer. Yani bu cismi X ve Y'nin olduğu bir karışıma bırakırsak bu cisim yüzer diyor. Şimdi biz Y sıvısının öz kütlesine ne dedik? iki D. Demek ki bu cismin de öz kütlesine iki D demiş olduk. Şimdi X ve Y'yi karıştırırsan ne olur? Arkadaşlar üç D ve iki D'yi karıştırırsan karışım üç ile iki arasında bir değer alır. Yani üç ile iki arasında bir değer ikiden daha büyük olur karışım. Kesinlikle üçten de daha küçük olur. Arada olur. iki ile üç arasında iki nokta beş olur, iki nokta sekiz olur ama üç olamaz.
Şimdi X ve Y karışımı dediği sıvının öz kütlesi iki buçuk ya da iki nokta sekiz. Bizim bıraktığımız cisim ise sadece iki. Dolayısıyla sıvının öz kütlesi, yani bu karışımın öz kütlesi cismin öz kütlesinden yani iki D'den daha büyük olduğu için yüzer. Yani bu doğru. Y Z karışımına bırakılırsa yüzer diyor. Y ve Z karışımı D ve iki D'den oluştuğu için karışımın öz kütlesi D'den büyük, iki D'den küçük olur. Yani bu arada olur. Dolayısıyla bu karışımın değeri ne olur? Mesela bir nokta beş olabilir. Şimdi siz bu cismi, yani öz kütlesi iki D olan cismi öz kütlesi bir buçuk olan sıvıya bırakırsanız cisim batar. Yani yüzer diyor, yanlış. Z sıvısına bırakılırsa batar. Z sıvısının öz kütlesine biz ne dedik? D dedik. Şimdi siz iki D olan bir cismi D olan bir sıvıya bırakırsanız tabii ki de cisim batar. Yani bu da doğru. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ve üç olmaktadır. Dünya üzerinde yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artar. Buna göre İskenderun limanından kuzey kutbuna doğru giden bir gemi ile ilgili olarak, yani sen kuzey kutbuna doğru gidiyorsan yer çekimi giderek artacak. O zaman şöyle yazalım. G giderek artarsa yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi gemiyi etkeden kaldırma kuvveti artar diyor. Arkadaşlar bir kere şunu da anlaşalım. Bir cismin, bu gemi olsun, tekne olsun, herhangi bir cisim olsun fark etmez. Bir cismin sıvıya ne kadar gireceğine, kaçta kaçının gireceğine sadece sıvının öz kütlesi ve cismin öz kütlesi karar verir. Bak, ortamın basıncı etkilemez. Ortamın yer çekimi etkilemez. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sıvının öz kütlesi bir ise senin cisminin öz kütlesi de diyelim sıfır nokta beş ise, yani onun yarısı ise bu cismin kesinlikle yarısı batarak bu cisim dengede kalır. Yani ister ekvatora götür, ister kutuplara götür, ister nereye götürürsen götür. Bu cismin yarısı batacak şekilde dengede kalır. Çünkü öz kütlesi sıvının öz kütlesinin yarısı olduğu için batma oranı bu şekilde olur. Şimdi gemi etkeden kaldırma kuvveti artar mı? Dolayısıyla arkadaşlar geminin bir öz kütlesi var mı? D gemi var. Suyun da bir öz kütlesi var mı? Var. Şimdi gemi ve suyun öz kütlesi arasındaki oran neyse bu geminin o kadarı suya batar. Örnek veriyorum. iki V kadarı suya batmıyor diyelim. sekiz V kadarı suya batıyor. Tamam, bu değişmez. Yani yer çekimi artsa da azalsa da iki V'ye sekiz V olayı değişmez. Ama kaldırma kuvveti nedir kaldırma kuvveti? Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi sıvı aynı. Bunu geç. Yer çekimi artıyor ama V batan değişmez dedim. Ne dedim size? V batanın kaçta kaçının batacağına sıvının ve cismin öz kütlesi karar verir. Başka bir şey karar vermez. Dolayısıyla bu da aynı. Bakın arkadaşlar bu arttığı için kaldırma kuvveti artar. Yani bu doğru.
Geminin suya batan hacmi azalır. Ne dedim? Suya batan kısmı ile ilgili bir değişiklik olmaz. Çünkü geminin öz kütlesi aynı, suyun öz kütlesi aynı. Dolayısıyla sıcaklık değişimi falan önemsenmeyeceği için öz kütlelerde bir değişme yok. Yani suya batan hacmi ile ilgili bir şey olmayacak. Geminin karinasına etkeden sıvı basıncı artar. Arkadaşlar karina demek geminin sıvıya batan kısmı demek. Şimdi geminin sıvıya batan kısmına etki eden sıvı basıncı artar diyor. Arkadaşlar sıvıların basınç formülü neydi? Hatırlayalım. Basınç eşittir H çarpı D çarpı G idi. Şimdi öz kütle ile ilgili bir değişim önemsenmiyor. Yer çekimi giderek artıyor demiştik. Peki H neydi? Sıvıya olan sıvının derinliği değil mi? Yani e, sıvının açık yüzeyine olan mesafe. Dolayısıyla burada bizim geminin en alt noktasıyla en üst noktası arasındaki mesafe değişecek mi? Ne demiştik? Gemi daha fazla içeri girmeyecek. Öyle bir şey olmayacak. O zaman H da değişmiyor. Ama G arttığı için basınç artar diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ve üç olmaktadır. Öz kütleleri sırasıyla D, iki D ve üç D olan K L M cisimleri X kabında dengededir. Bu durumda iki D öz kütleli sıvı yüksekliği H'tır. Şimdi sıvı yüksekliği H, tamam. K L M cisimlerin her biri sırasıyla X kabından alınıp sıvının içerisine bırakılırsa sıvı seviyesi nasıl değişir? Şimdi bunun öz kütlesi D, bunun öz kütlesi iki D, bunun da öz kütlesi üç D. Şimdi konu anlatımından hatırlayacak olursanız eğer bıraktığınız cisim yüzüyorsa ya da askıda kalıyorsa hiçbir değişme olmaz. Çünkü yüzen ve askıda kalan cisimlere ağırlığı kadar kaldırma kuvveti etkiler. Zaten kabın içerisindeyken de sıvı K'yı kaldırabiliyor. K'yı sıvının içerisine attığımızda da K bu şekilde yüzeceği için K burada da kaldırılabiliyor. Yani buradayken de sıvı onu kaldırıyor, buradayken de sıvı onu kaldırıyor. Dolayısıyla kaldırma kuvveti değişmediği için H yüksekliğinde bir değişme olmaz. Yani K için bir değişme olmaz. L de iki D'ye iki D olduğu için L'yi bıraktığımızda L de şu şekilde kalacak. Şimdi soruyorum size. L'yi buradayken sıvı kaldırabiliyor muydu? Evet. Peki buradayken kaldırabiliyor mu? Evet. O zaman L'ye etkeden kaldırma kuvveti değişmemiştir. Kaldırma kuvveti değişmemişse ne değişmemiştir arkadaşlar? V batan çarpı D sıvı çarpı G değişmemiştir. Zaten D sıvı ve G aynı, V batan aynı. V batan aynı olduğu için sıvının içerisine giren hacim yani V batan aynıysa sıvı seviyesi aynı kalır. Yani buradaki H yine değişmez. Dolayısıyla üçüncü durumda ise bıraktığınız cisim batacak. Çünkü üç D.
İşte şimdi bir şeyler olacak. Ne olacak? Şimdi size soruyorum. Başlangıçtayken sıvı bu cismi kaldırabiliyor muydu? Evet. Peki şu anda kaldırabiliyor mu? Hayır. Kaldırma kuvveti ne oldu? Azaldı. Şimdi kaldırma kuvveti azalması ne demek biliyor musun? D sıvı çarpı G. Sıvı aynı, G aynı. V batanın azalması anlamına geliyor. Çünkü kaldırma kuvveti azaldı. V batanın azalması da sıvıya batan bir şey azalırsa, yani bir cismi sıvıya doğru battırdığında sıvı yükseliyor değil mi? Peki batan azalıyorsa ne olur? Batan azalması ne demek? Cismi sıvıdan çıkarıyorum. O zaman ne olur? Cismi sıvıdan çıkardıkça sıvı seviyesi böyle geri çekilmez mi? Yani azalmaz mı? İşte azalır. Sorumuzun cevabı M'de azalır. Yani C şıkkı. Konu anlatımında zaten üstüne durmuştum arkadaşlar bu mantığın. Su dolu kaplar. Buz, buz içinde tahta ve çelik ile şekildeki gibi dengedeyken su yüksekliği H'tır. Dışarıdan ısı verilerek yalnızca buzların erimesi sağlanırsa kaplardaki su seviyesi ne olur? H bir, H iki, H üç nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Üçüncü kap, daha önceki konularımda da çok defa bahsettim. Buz on V hacminde ise eridiği zaman dokuz V hacmine düşer. Bir kere bunu biliyoruz. Yani buzken on V olan su olduğunda dokuz V'ye inecek. Bu bir. İkinci bilgi de buz suya bırakıldığında eğer on V'lik bir buz ise dokuz V'si suya batar. V kadarı da dışarıda kalacak şekilde dengede kalır. Çünkü buzun öz kütlesi sıfır nokta dokuzdur. Suyun öz kütlesi de birdir. bir ve sıfır nokta dokuz oranından dolayı dokuza V kalır. dokuz V'ye V olur. Şimdi canlar, buz eridiği zaman neye dönüşüyor? on V'den dokuz V'ye. Yani şu buz gidiyor, dokuz V'lik su oluyor. E şimdi buz şu anda suda ne kadar yer kaplıyor? Suyun içerisinde dokuz V'lik bir yer kaplamıyor mu? Evet. Peki eridiğinde neye dönüşüyordu buz? dokuz V'ye. İşte arkadaşlar eridiğinde eskiden kapladığı bu yere dolar. Yani dokuz V sonuçta burası. Su da dokuz V oluyordu. Yani şöyle. Yani buz eskiden ne kadar yer kaplıyorsa eriyince de o kapladığı yere girer. Dolayısıyla bu H'ta hiçbir değişme olmaz. Dolayısıyla burası aynı kalacak. Şimdi buraya gelelim. Burada şöyle söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki çelik ve buzu sistem taşıyabiliyor muydu? Evet. Mesela çeliğin ağırlığı örnek veriyorum yüz. Buzun ağırlığı da diyelim otuz. yüz otuz mu? Ağırlık evet. O zaman kaldırma kuvveti nedir? yüz otuzdur. Şu anda kaldırma kuvveti yüz otuzdur. Peki buz eridiğinde çelik dibe çökmeyecek mi? Çökecek. Yani biz çeliği artık kaldırabiliyor muyuz? Kaldıramıyoruz. Demek ki kaldırma kuvvetimizde ne oldu? Azalma oldu. Bak eskiden kaldırabildiğimiz bir sistemi şu anda kaldıramıyoruz. Şimdi arkadaşlar kaldırma kuvvetinin formülünü yazdığınızda D sıvı ve G'de bir değişme olmayacak, üstlerini çiz. Kaldırma kuvvetinin azaldığını anladınız. Çünkü çeliği artık kaldıramıyoruz. Kaldırma kuvvetinin azalması V batanın azalması demek. Batan hacim azalırsa ne oluyordu? Sıvıya bir şey batıyorsa H'ı arttırıyor ama sıvıdan çıkarılıyorsa, yani batan hacmi azalıyorsa ne olur? Cisim yukarı doğru kalkmış olur. Dolayısıyla da sıvı seviyesi azalır arkadaşlar. Yani bu sistemdeki H şu şekilde daha küçük bir değere gelir. Yani mesela sıfır nokta sekiz H olur örneğin. Bu sistemde ise size soruyorum. Tahta ve buzu şu anda biz kaldırabiliyor muyuz? Mesela tahtanın ağırlığı otuz, buzun ağırlığı da diyelim otuz. Toplam altmış. Biz kaldırıyor muyuz? Evet. Demek ki kaldırma kuvveti şu an altmış. Peki buz eridiği zaman tahtayı biz yine kaldırabiliyor muyuz? Evet, kaldırabiliyoruz. Zaten buzun erimesinden dolayı H'a bir şey oluyor muydu? Ben bunu size ispatladım. Buz eridiğinde H'a bir şey olmuyor. Yani buzdan dolayı bir şey olmuyor. Ben sana sadece şunu soruyorum. Biz tahtayı eskiden taşıyabiliyor muyduk? Evet. Peki buz eridiğinde de tahta yine böyle yüzmeyecek mi? Yani biz tahtayı yine taşıyamıyor muyuz? Evet. E tahtanın ağırlığı değişmiyor ki. Dolayısıyla biz eskiden de tahtaya aynı kaldırma kuvvetini uyguluyorduk. Şu anda da aynı kaldırma kuvvetini uyguluyoruz. Yani tahtanın ağırlığı yine otuz olduğu için bizim tahtaya uyguladığımız kaldırma kuvveti yine otuz oluyor. Bak buz kısmını unutun çünkü buz eridiği zaman zaten herhangi bir sorun olmuyor. Ben size burada bunu ispatladım. Siz tahtadan yola çıkacaksınız. Tahtayı eskiden kaldırabiliyordum. Şu anda da kaldırabiliyorum. Demek ki kaldırma kuvveti değişmedi. Kaldırma kuvvetinin değişmemesi ne demek arkadaşlar? D sıvı ve G değişmediğine göre kaldırma kuvvetinin değişmemesi demek. V batanın değişmemesi demek. V batan değişmezse sıvı seviyesi değişmez. Yani üçüncü kabın da seviyesi H olarak kalır. bir ve üç H olarak kalır. Ortadaki kabın H'ı azalıyor. Sebebini de söyledim. Çeliği eskiden kaldırabiliyorduk. Buz eridiğinde kaldıramıyoruz. Kaldıramamamız kaldırma kuvvetinin azalması anlamına geliyor. Yani V batan azalıyor. V batan azalırsa sıvı seviyesi azalır. Bu kadar. Yani en anlatabileceğim şekilde gerçekten anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Düşey kesiti verilen kapta kesik koni biçimindeki X cismi ile Y ve Z küreleri su içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin kütleleriyle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi X cismi şeklinden dolayı alt tarafının hacmi üst tarafının hacmine eşit değildir. Alt tarafı daha büyük. Dolayısıyla ben bunun alt tarafına üç V kadarlık bir hacim, üst tarafına da iki V kadarlık bir hacim diyebilirim. Buraya geldiğimde yine burasına üç V, burasına iki V, burasına üç V, burasına iki V ama Z'nin hacmi tamamen belirsiz.
Yani Z'nin hacmine V de diyebilirim, iki V de diyebilirim, örneğin üç V de diyebilirim. Yani Z'nin hacmi hakkında bir bilgim var mı? Yok. Herhangi bir değer yazabilirim ama X'in kesinlikle üst tarafı küçük, alt tarafı büyük. Bu kesin. Şimdi arkadaşlar cisimler dengede olduklarına göre yukarı çeken kuvvetler aşağı çeken kuvvetlere eşit olmalı. Birinci sistemde sadece X cisminin ağırlığı var. Yukarı doğru da X cismini etkeden kaldırma kuvveti var. Şimdi birinci sistemde batan hacim üç V. O zaman birinci sistem için kaldırma kuvveti üç V çarpı D sıvı çarpı G midir? Evet. Şimdi ben üç V ile orantılı olan bu kaldırma kuvvetine otuz dememde bir sakınca var mı? Yok. Dolayısıyla ben bu cismin yukarı doğru olan kaldırma kuvvetine otuz dediysem aşağı doğru ağırlığına da otuz demem lazım ve artık ben X'in ağırlığının otuz olduğunu biliyorum. Şimdi gelelim ikinci sisteme. İkinci sistemde sıvıya batan kısım beş V, yani kaldırma kuvveti beş V çarpı D S çarpı G. Dolayısıyla da elli. Peki yukarı doğru çeken kuvvet elli ise aşağı doğru olanın da elli olması gerekmiyor mu? Evet. X'ten dolayı ağırlık olarak ne gelir? Yine otuz. O zaman Y'den dolayı da ağırlık olarak ne gelmesi lazım? yirmi. Çünkü elli yapacak, burası da elli yapacak. Yani yukarı elli ise aşağıda elli olacak. Yani Y'nin ağırlığının da ben ne olduğunu anladım? yirmi olduğunu anladım. Yani X'in kütlesi Y'den kesinlikle fazla. Şimdi üçüncü sisteme gelelim. Üçüncü sistemde yukarı doğru etkeden kaldırma kuvvetini ne yazabilirim? Bakın bir kere iki V buradan, üç V de buradan, beş V var. Alt taraftakinin ne olduğu belli değil ama sonuçta orada bir hacim var. Yani bu cismi etkeden kaldırma kuvveti beş V'den daha büyük. Ha, altı V olur, yedi V olur, sekiz V olur bilemem ama beşten büyük. Yani bunu etkeden kaldırma kuvveti elliden büyük. Bak elli bir olabilir, elli beş olabilir, altmış olur, yetmiş olur, doksan olur, her şey olur. Ama elliden kesin büyük çünkü beş V'den daha fazla batan hacim var. Ya altı V ya beş nokta bir V bir şey var. Dolayısıyla bu sistemin aşağı doğru X'in ağırlığının ben kaç olduğunu biliyorum? otuz olduğunu biliyorum. Şimdi Z'ye minimum ne kalır? Onu söyleyeyim bak. Minimum yirmi bir kalıyor gördüğünüz gibi. Ha, yirmi bir değil işte elli beş ise bu dört daha ekle yirmi beş de olabiliyor. Yani Z'nin ağırlığı örneğin yukarı çekenler doksan sa örnek veriyorum. Aşağı çekenin de doksan olması için X'in otuz, Z'nin de altmış olması da mümkün. Yani Z'nin ağırlığı yirmi bir ile altmış yetmiş arasında değerler alır. Kısacası Z X'ten büyük mü? Kesin mi? Kesin değil. Eğer yirmi bir ya da yirmi beş ise Z'nin değeri sonuçta olabiliyor. X'ten küçük olur. Eğer altmış ya da elli ise o zaman X'ten büyük olur. Yani Z için bir şey X ile, X ile Z'yi kıyaslayamıyorum.
Ama Z Y'den büyük. Garanti. Bak Y'nin yirmi olduğunu biliyorsun. Z'nin de yirmiden büyük olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla bu da garanti. Yani sorumuzun cevabı bir ve üç. Güzel soru. Birbirine ip ile bağlı X ve Y cisimleri düşey kesiti verilen kaptaki suya bırakıldığında şekildeki gibi dengededir. İpin gergin olduğu bilindiğine göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi buradaki ipin gergin olmasının bir manası var. Nedir manası? Aslında X cismi yukarı gitmek istiyor, Y cismi de aşağı gitmek istiyor ve bundan dolayı da ip geriliyor. Yani eğer ip olmasaydı X cismi yukarı gidecek ve yüzecekti şu şekilde. Y cismi de kabın dibine gidecek ve şu şekilde batacaktı. Yani esasen X'in öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür dememiz gerekiyor. Y'nin öz kütlesi de sıvının öz kütlesinden büyüktür dememiz gerekiyor. Çünkü bu batıyor, bu da yüzüyor. Ancak belki bazı öğrencilerimizin kafasına bu yatmamıştır. O zaman ispat yapalım. Şimdi ip gerilmelerini gösterin desem ne yaparsınız? İp her zaman çeker demiştik. Yani X cismine etkeden ip gerilmesini şu şekilde aşağı doğru göstermen gerekiyor. Yani cisimden ipe doğru yapman gerekiyor. Y'ye etkeden ip gerilmesini de yine cisimden ipe doğru, yani şu şekilde göstermeniz gerekiyor. Başka ne var? Ağırlık var. O zaman Y'nin ağırlığını şöyle aşağı doğru, X'in ağırlığını da şöyle aşağı doğru gösterelim. Başka ne kaldı? Kaldırma kuvveti. X'e etkeden kaldırma kuvveti şöyle, Y'ye etkeden kaldırma kuvveti de şöyle. Şimdi artık bunlara değer verebiliriz. Bakın ama değerleri mantıklı vereceksiniz. Örnek veriyorum. Siz buraya kırk yazıp buraya altmış yazamazsınız. Çünkü yukarı çeken aşağı çekene eşit olması gerektiği için böyle yazamazsınız. Ama buraya altmış, buraya kırk, buraya yirmi yazabilirsiniz. Şimdi bu ip gerilmesine yirmi yazdığınız anda diğer ipe de yirmi yazmanız gerekiyor. Çünkü aynı ip. Yani siz buna yirmi yazdıysanız buna da gelip yirmi yazacaksınız. Şimdi X'in ağırlığına istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Sonuçta bilmiyorsunuz ki ağırlığını. Mesela otuz yazdınız. O zaman otuz ve yirmi, bak X'i aşağı doğru çekenler otuz ve yirmi, yani elli. O zaman kaldırma kuvvetine de elli yazacaksın. Şimdi soruyorum size. İp olmasaydı X'i etkeden kaldırma kuvveti elli, X'in ağırlığı otuz. X ne yapardı? Yukarı giderdi ve yüzerdi. Yani gerçekten de X buraya geliyormuş. Y'ye bakalım. İp olmasaydı, yani şu yirmi olmasaydı kaldırma kırk ama ağırlık altmış. Yani cisim dibe çökerdi. Kaldıramıyor bak, kırk, altmış. Kaldırma kuvveti yetmiyor. Yani dibe çökerdi. İşte arkadaşlar böyle de anlayabilirsiniz. Yani Y aslında dibe gitmek istiyor. X de aslında yüzmek istiyor.
Y cisminin yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyüktür. Zaten bunun doğru olduğunu görüyoruz. X cisminin yoğunluğu suyun yoğunluğuna eşittir. Hayır, küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Eşit olması için ne olması gerekiyordu biliyor musunuz? Yukarı çeken elli iken X'in ağırlığının da elli olması gerekiyordu. Yani ipe gerek olmaması gerekiyordu. Eğer burası elli iken burası da elli olabilseydi, yani bu ip gerilmesi sıfır olabilseydi, eğer ip gergin olmasaydı o zaman X bırakıldığı yerde kalabilirdi. Kısacası bu ihtimal yok. İp kesilirse X ve Y olduğu yerde kalır. Böyle bir ihtimal yok. Çünkü ipi kestiğin anda Y dibe iniyor, X de yukarı gidiyor. Yani sorumuzun cevabı yalnız bir güzel bir soruydu. Bu soruyla birlikte bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Hoşça kal.